Tekrar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok pratik bir tatlı tarifi vermek istiyorum sizlere. Sürekli elinizin altında bulunan malzemelerden hazırlayacağınız, misafirlerinize de güzel bir sunumla sunabileceğiniz güzel bir tatlı tarifim var. Kremayı çırptım, hazır krema aldım. Bildiğiniz kremalardan, yağ kullanmadan çırptım sütle birlikte. Onu kullanacağım. Bisküvimiz var yine. Oreo bisküvimiz, 4-5 adet kırdım. Kivimiz var, muzumuz var. Sırasıyla bunları kuplarımıza döşeyeceğim kat kat. Üzerine de Nutella ile gezdirip servis yapacağım. Sırasıyla önce birer parça kremamdan kullanacağım. Üzerine birkaç parça Oreo serpeceğiz. Yine kivimizden, muzumuzdan. Bu şekilde sırasıyla bunları döşeyeceğim.